Merhaba arkadaşlar. Beklediğimiz o an geldi. Milka Oreo tadımı ve arka planda kim var? Kim? Annem var arkadaşlar. Merhaba desene.
Merhaba.
<laughs> Biraz yüksek sesle de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi açılımını <laughs> yapıyorum. Anneme bir parça vereceğim. Kendimi hayalimdeki ısırığı yapacağım. <laughs> Hadi açıyoruz. <laughs> Açılmıyor. Bu taraf mı? Hangi taraf? Açılımını unuttum arkadaşlar. Ben bunu açabiliyordum ya. Arkadaşlar bence biz bunu açıp geri dönelim. Evet arkadaşlar, açamadık. Bıçak lazım oldu. <laughs> Bu neydi? Evet arkadaşlar, çikolatamız böyle. Tadına bak. Ve o hallerimdeki ısırık. <laughs> <laughs> Oraya şöyle kesinlikle. Yani orada ikinci çikolatamızı alalım. Ama bu çikolatayı açmayacağız arkadaşlar. Bir bebek kadar. Uyusun da büyüsün diye. Bunu geri kamera arkasına alalım. Yani arkadaşlar ben öneririm çünkü tadı çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bay bay.